Selamlar. Bu videoda e, Word belgesinde yaptığınız işlemleri kaydetmeden çıkmış olabilirsiniz. Bu sebeple e, kaydetmediğiniz Word belgeleri nasıl kurtarılır e, ona değineceğiz. Öncelikle bir, bir tane Word belgesi açalım. Şu şekilde. Ve hani bir şeyler yazalım. Ne yazalım? Şöyle deneme belgesi yazalım. Ve bunu kaydetmeden çıkalım. Biraz büyütelim. Şu şekilde, hatta rengini de kırmızı yapalım. Bu şekilde bunu yazdık ve kaydetmeyi unuttuk. Çarpıya basarak çıktık ve kaydetme dedik yanlışlıkla. Şimdi bu belgeye biz ulaşmak için e, ne yapacağız? Yine bir tane bir Word belgesi açacağız. Burada sol tarafta gördüğünüz gibi diğer belgeler aç var. Diğer belgeler aç. Buraya bir kez tıklayalım. En altta kaydedil, kaydedilmemiş belgeleri kurtar. Buraya da yine bir kez tıklayalım. Şu esnada bu belgemizin bize gelmiş olması lazım. Evet, az önce kaydetmediğimiz belge bu. Deneme belgesi. Çift tıklayalım üzerine. Ve kaydetmediğimiz belge aynı haliyle bize geldi. Hatta yukarıda ne diyor? Kurtarılan kaydedilmemiş dosya. Bu bilgisayarınızda geçici olarak depolanan kurtarılmış bir dosyadır. Yani yanında da hemen farklı kaydet uyarısı koymuş. Evet, siz de e, kaydetmediğiniz belgeleri bu şekilde kurtarabilirsiniz.